Ben nihai cevabı Gani Müjde'den aldım. Gani Müjde risk altındayız dedi. Risk alacağız dedi. Ben de inisiyatif alıyorum. Sandalyeyi işaretledik. Göreceğiz cevabı bakalım.
Evet, bakalım.
Turgut abi pişman olacak mı?
Büyük pişman olacak hem de. Yakalım cevabı.
Yakalım lütfen.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya belgeselde seyrettim dedim.
Evet.
Ve Turgut abi.
Evet.
Ben hak ettim, hak ettim Gani Bey.
Evet.
Ne dedi? Tamam, hak ettim ben.
Çünkü daha yeni izledim hem de.
Turgut abicim.
Bir ay önce izledim. Semaver.
Turgut abicim bak. Yani şuradan da döndürdün ya Turgut abi. Yani.
Neden? Ne kadar doğru ateş etmişim doğru yere Semaver.
Evet ya gerçekten. Ama bak itiraf edeyim ben de bir sandalyeye gittim.
Peki şu anki cezadan sonra isteseniz de konuşamayacaksınız de Turgut'a.
Evet Turgut abicim bir ipucu vereyim.
Ya zaten...
Şu anki cezadan sonra zaten isteseniz de konuşamayacaksınız. Evet yani sıradaki cezamızı.
Eyvah, ağzımı bantlayacaksın.
Evet arkadaşlar sıradaki cezamızı.
Na.
Evet.
Evet havuz yok. Bu sefer ortalığı çok pislettiğim için havuz istemedim.
Hı.
Ve arkadaşlarımızdan Turgut abiyi...
Gözümü kapatayım yine.
Gel abi yanıma gel, kapat yanıma gel. Gel, gel, gel şey yap, gördü zaten, gel abi yanıma.
Kapatıp geleyim.
Ya, gel, gel abi gel olsun.
Yok vallahi görmedim.
Bir şey yok.
Olsun.
Görmek de istemiyorum açıkçası.
Yiyecek ya.
Biber mi o?
Uy uy uy.
Biberi yedikten sonra Allah'ım neydi günahım şarkısını söyle bize.
Bir kopya vereyim mi? Uçlarından ye.
Bir şey diyeceğim ben de.
Sivri taraflarından ye.
Doğru. Çok mantıklı.
O zaman daha az.
Oha. Pardon, çok özür dilerim.
Ne?
Şey desene Turgut, bir tane de ortağıma yedirebilir miyim de.
Tadına. Çok mu acı?
Bir tane de ortağıma, yani Pınar Hanım'a yedirebilir miyim?
Aa, acı beynine mi vurdu Turgut'cum? Senin ortağın Gani.
İyi, iyi, iyi.
Ne yaptın o?
Çok güzel, çok güzel.
Sandalye dedi o.
Gani abi sizin ortağınız.
Aa Gani Bey.
İkram ederseniz.
Bunca cezayı siz çektirdiniz bana.
Ama ben de diyorum ki rica ederim.
Aa centilmenlik. <laughs> Ne güzel bak.
Gani abi bir parça alır mısınız?
Yok almam.
Aa ne oldu? Bakın biz götürüyoruz ama.
Seni gördüm az önce. Vallahi ben semaver dedim.
Cesaretle götürüyorum ben. Teşekkürler. Birazdan ne biçim dumanlar çıkacak benim kafadan bak.
Evet Turgut abiye bir soru.
Oh.
Ha, o süper ayran.
Ben de ucundan ısırdım hocam. Gerçekten acı.
Pastanın üstüne acı. Bari tam tersi olsaydı.
Evet, şimdi Belma'ya trafik cezaları ile ilgili soru geliyor.
Evet risk altında devam ediyor hazırsak. Belma Hanım'ın sorusu geliyor. Trafik cezaları araç sürücüsünün geliriyle orantılı olan ülke hangisidir?
Finlandiya diyorum.
Finlandiya diyorsunuz.
Finlandiya diyorum.
Finlandiya dedi. Cevabı kitledik. Görelim cevabımızı.
Olması gereken Finlandiya dedim ama. Ben kontra giderdim.
Gani abi mantık yürütürken.
Hanımlar şu ana kadar hatasız gidiyorlar.
Yani hanımların altında şu an eziliyoruz. Kafamıza kafamıza vuruyorlar.
Evet.
Evet.
Hani ben de arada böyle bir yanlıyorum erkek tarafına ama ben de kurtaramadım.
Kadın üstünlüğü efendim. Kesinlikle.
Mümkün değil.
Risk altında devam ediyor. Sırada Gani Müjde'nin sorusu var. Görelim Gani abi ne mantık yürütecek acaba?
Senin sayende şeklinde kullandığımız Farsça kökenli saye kelimesi ne anlamına gelmektedir?
Senin sayende evet, ilk senin yardımınla demek. Senin sayende senin yardımınla demek.
Yardım cevabını verdi. Yine çok güzel bir mantık yürüttü. Cevabı kilitledik ve Belma Hanım'dan bir cevap bekleyeceğim. Katılıyor musunuz efendim eşinize?
Hayır, katılmıyorum. Yani sayen, gölgen, sayende gölgen. Senin gölgen. Gölge demek çok daha mantıklı.
Görelim bakalım cevap doğru mu?
Belma cevap gölge çıkacak. Siz yine bildik diye sevinin. Çıldırın sevinçten.
Gölge.
Bir şey diyeceğim. Kaçta kaç oldu?
Al buyur. Hepsini bildi neredeyse.
Belma Hanım 8'de 8 yaptı de Ümit.
Kaç?
Ama dedim ben.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Galiba 8. sorudayız ve Belma Hanım %100 hepsini bildi.
Çok sağ olun.
%100 bildi.
Ay Belma.
Soruları verdiniz mi? Doğru söyleyin.
Asla.
Evet. Bu cezayı da görelim. Sonrasında da ben geliyorum zaten artık. Yarışmamız buraya kadar idi.
Bu sefer ne?
Ve Turgut Bey'i yanıma alacağım.
Ya ne bitmez çilem varmış.
Turgut Bey buyursunlar.
Bravo.
Buyursunlar. Bakayım. Abi müthiş. Müthiş. Müthiş.
Oo çok güzel.
Sen dök Ümit.
Ver abi. Hadi.
Hadi hayırlı olsun.
Evet. Evet, ceza ekibimizden rica ediyoruz. Turgut abiye cezalandıracaklar şimdi.
Evet.
Evet. Hiç kıpırdama Turgut abi.
Unlu mamuller oldu.
Hiç kıpırdama Turgut abi. Müthiş oldu. Bence müthiş oldu.
Unlu mamuller.
Şey de ki Ümit, sizin masa çok başarısız olduğu için size bir joker hakkı vereceğim. Hazır olun de. Jokeriniz olarak ben geliyorum.
Turgut abi. Bak hiç kıpırdama. Sizin masa çok başarısız olduğu için size, yani Gani abi özür dilerim, tenzih ediyorum. Hep Turgut abi yüzünden.
Estağfurullah.
Cezaları aldı ya, ona yüklenelim.
Evet, yazık ona.
Şimdi çok fazla kaybettiğiniz için, ceza aldığınız için ben size inisiyatif kullanıp Joker armağan ediyorum. Joker'i rica edebilir miyim efendim?
Hamur ve oklava geliyor.
Evet. <laughs> Değil mi? Üstüne pide yapacağız Turgut abi.
Ne Bu iyi bir şey olarak
Gani
Evet,
geliyor.
gerçekten çok tatlıydın ama
Joker'imiz geliyor.
<laughs>
Joker'im benim Gani. Gani Joker'im benim.
Oh be, çok şükür.
Ben Belma'yı tebrik ediyorum.
Kurtuldum. Kurtuldum.
Evet.
Kurtuldum. Gel, gel şuraya ya.
Bu şakamız sanaydı Gani'cim.
Evet ya. Evet ya.
Evet, işbirlikçiniz Belma, her şey. Bu yaptığımız en tatlı ama Turgut Bey'e de en haşin cezaların uygulandığı bir şakaydı. Oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Gani Müjde'yi alkışlıyorum.
Aa! Şakalandım. Ama benim de size bir şakam var. Ben Gani Müjde değilim.
Uy uy uy. Yarışmayı burada terk edebiliyor muyum?
Hayır, maalesef.
Bakıyorum sorularda bir tuhaflık var ama. Hayda ya ya. Vay be.
Felç geçireceğim şimdi.
Ya ben zorlanıyorum da akıl yürütmeyle falan, öbür taraf her şeyi biliyor. Ya belgeselleri ben izliyorum evde, o dizi izler daha çok. Niye ben bilemiyorum anlamadım. Çok eğlenceliydi ama çok profesyonelceydi. İtiraf edeyim ki hakikaten hiçbir noktasında bir şaka programı içinde olduğumu anlamadım. Çok ilginç. Sonunda Demet'i görünce anladım ki bir şakalandık.
Çok tatlıydın ama Joker'im derim ben. Karı Joker'im.
Çok aramızda ama ben bu kadar tabii şey değilim ya. Saf değilim. Çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.